Mecidiye köy mü olur ya?
Önce seni yansıtan dansı seçmen lazım. Salsa, tango, flamenco.
Hey babe, I just woke up.
Yaşadığımız onca şey yalan mıydı? He? Seni seviyorum dedim sana. Neden inanmıyorsun? Yi beni Volti.
Bugünkü maçı ne pik oynamadı ya? Bilmiyorum ki ya. Beyler bu Shakira var ya Shakira. E ne olmuş? Hiç üşümez biliyor musunuz? Neden ki abi? Pike var üstünde.
Ay hangisini seçsem? Kuru saçlar için mi, kıvırcık saçlar için mi, düz saçlar için mi?
Eskişehir'de öğrenci olmak.
Kanka evi giyseydin amına koyayım.
Oh. Nerede okuyorsun? İstanbul Teknik Üniversitesi'nde. Hı. Hangi şehirde? Hakkari'de, Hakkari, Hakkari'de. Ha,
Oh, what the fuck? Please, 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 please.
Alo, pideci mi? Kıymalı pide yapıyorsunuz mu abi ya? Ya nasıl yapıyorsunuz, ben yapamıyorum amına koyayım.
Emre Alper'leyiz oğlum, gelsene.
Abi ben biraz yorgunum ya.
Üç tane bebek gibi kız var.
Vallahi mı? Ben hayatımda böyle nefis yemek yemedim. Sipirdi. Çıkışta iki bir açarız değil mi lan? Hı, bakayım ne kadar gelmiş. Ne lan? At mı yedik amına?
Ayrıldık. Ortak bir karar aldık. Bitti yani. Büyütmeye gerek yok.
Terk etti beni oğlum.
Tümünü bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Bana anlatabilir misin arkadaşlarla bulaşacağız.
Ne?
Tüm salakları uzak tutar sanıyordum.
Bana da doldursana.
Bana da.
Bize de.